Merhabalar, altı Eylül iki bin yirmi üç sabahından herkese günaydın. MEXC Türkiye YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Yağmur. Kripto raporunda bugün neleri konuşuyoruz? Kısaca değerlendirerek başlayalım. İlk olarak piyasa ve verilere bir göz atıyoruz. Ardından haber akışı ve en son teknik analiz kısmına geçiyor olacağız. MEXC platformumuza piyasa verilerine baktığımızda dünden bu yana önemli bir değişiklik olmadığını, alıcı ve satıcıların belli bir yataylıkta hareket ettiğini ve karma bir tablonun ağırlıklı olduğunu söylememiz mümkün. MEXC platformumuza diğer taraftan Bitcoin, Ethereum ve M X fiyatlarının son yirmi dört saatlik performanslarına bakacak olursak da dünden bu yana aslında Bitcoin fiyatının belli bir yataylıkta hareket ederken yirmi beş bin yedi yüz seksen yedi dolar seviyesinde hareket ettiğini ve Ethereum fiyatının yaklaşık bin altı yüz otuz üç dolar seviyesinde yüzde sıfır nokta on yedi değer kaybettiğini ve M X tokenine baktığımızda ise Bitcoin ile paralel bir şekilde iki nokta elli yedi dolar seviyesinde fiyatlandığını söylememiz mümkün olacaktır. Tabii genel olarak tüm piyasalardaki hareketi değerlendirecek olursak dünden bu yana önemli bir fiyat hareketine gitmediğini ve hala boğalar ve ayıların belli bir yataylıkta dengede olurken net bir yönünde oluşmadığını söylememiz mümkün olacaktır. Ee, diğer taraftan global taraftaki verilere geçecek olursak dün özellikle pozitif ayrışmaya giden, e, Nasdaq ve altın tarafında E, dünden bu yana ne kadar değişiklik gösterse de Bitcoin'in hemen hemen ufak da olsa global taraftan, e, ayrıştığını ve belli bir range aralığında baskılandığını söyledikten sonra biraz da makro verilere geçmek istiyorum. Makro tarafta ise gözler F E D yetkililerinin on dokuz yirmi Eylül'deki toplantıda açıklayacağı faiz kararında olacak. yirmi Eylül öncesi F E D üyelerinin açıklamaları ve ekonomik veriler takip edilecek. Son açıklamada F E D Yönetim Kurulu üyesi Christopher Waller'dan geldi. Waller enflasyondaki yavaşlamaya dikkat çekerek faiz artış, artışlarına temkinli biçimde devam edilmesi gerektiğini söyledi. Ayrıca yakın zamanda adım atılmasını gerektiren bir şey yok. Verileri bekleyip görmemiz gerekir diyerek Eylül toplantısında faiz artışı olmayabileceği mesajını verdi. Ve ekonomik takvime geçecek olursak bugün özellikle hizmet sektörü satın alma yöneticileri endeksi P M I verileri bekleniyor. Ayrıca F O M C öncesi merakla beklenen Fed'in beş kitap raporu da bugün paylaşılacak. Böylece mevcut ekonomik koşullara ilişkin değerlendirmeler görülecek dedikten sonra biraz da haber akışımıza geçecek olursak haber akışına E, hareketli bir yirmi dört saati geride bıraktık diyebiliriz. Visa stabil coin çözümleri için Solana ve Ethereum'u seçti. Ödeme devi Visa, U S D C stabil coin takas işlemleri için yeni pilot programları başlattığını duyurdu. Program kapsamında Worldpay ve Nuvei ile işbirliği yapılabileceği bildirildi. Pilot uygulama kapsamında işlemlerin VisaNet aracılığıyla gerçekleştirmesi planlanırken ağ olarak Solana ve Ethereum blok zincirleri kullanılacak. Ve burada şunu söyleyebiliriz ki Visa'nın bu hamlesi uzun bir süredir kripto para piyasalarında olumlu şekilde karşılanıyor. Benimsenme ve kullanma alanını, alanlarının da genişlemesi için e, kritik bir öneme sahip bu gelişme Ethereum'dan sonra Solana çözümlerine olan ilgiyi de arttırabilir dedikten sonra bir sonraki önemli haberimize geçecek olursak MetaMask'tan geliyor. Popüler kripto para cüzdanı MetaMask Cash Out özelliğini eklediğini duyurdu. Bu sayede cüzdan üzerinden kripto para birimlerini doğrudan fiat para dönüştürebilecek. Üstelik fiat paralar banka hesaplarına PayPal e, aracılığıyla çekilebilecek. MetaMask'ın açıklamasında bu özelliğin şimdilik yalnızca Ethereum üzerinde desteklendiğini ancak önümüzdeki dönemde Layer iki ağlarında da yer alacağı ifade edildi. Ve bir diğer önemli haberimize geçecek olursak Grayscale'den geliyor. Mahkeme zaferinin ardından rehavete kapılmayan Grayscale avukatları Spot Bitcoin E T F konusunda S E C'ye baskı yapıyor. Şirket düzenleyici kurumu Spot Bitcoin E T F'ini onaylamaya çağırdı. Grayscale avukatları ise onay için S E C'ye mektup yolladı ve kurumdan toplantı talep etti. Mektupta S E C'den Spot Bitcoin E T F'inin hızlı bir şekilde onaylanması istendi dedikten sonra en son haberimize geçecek olursak e, Vitalik'ten geliyor. Vitalik Buterin Ethereum'un karşı karşıya olduğu en büyük problemi açıkladı. Ethereum P O S mekanizmasına geçme, geçmesinden bu yana merkezleşen node sorunuyla karşı karşıya. Kore Blockchain Week'e konuşmacı olarak katılan Vitalik Buterin soruna dair bazı önemli çözümlemeler sundu. Buterin node olmanın daha kolay ve ekonomik hale getirilmesinin çözüm için önemli olduğunu vurguladı. Ethereum kurucusu The Verge ve The Purge yükseltmeleriyle beraber gelişecek olan statelessness çözümüne dikkat çekti. Ancak Buterin merkezleşme sorununun tamamen çözülmesinin on yıllar alabileceğine de işaret ediyor e, diye tamamladıktan sonra biraz daha haber akışını geride bırakıp dünden bu yana aslında teknik analiz kısmında Bitcoin ve Ethereum tarafında ne gibi değişiklikler olmuş e, Dilerseniz bakalım. İlk başta Bitcoin'e baktığımızda e, özellikle ay bazında baktığımızda, çünkü dün itibariyle günlük ve dört saatlik mevcut durumda herhangi bir fiyat değişikliğine gitmediğini ve yatay bantta hareket ettiğini e, görebiliyoruz. Burada aylık bazda geniş çerçevede baktığımızda ise e, zirve seviyesinden gelen düşüşle birlikte yükselen dip fiyatları ve yükselen e, tepe fiyatları şeklinde bir yapıya gittiğini burada görebilmekteyiz. Tabi burada önemli seviyelerden bir tanesi yirmi üç bin seviyesi olacaktır. Hem de formasyonun alt band seviyesine denk gelmekte. yirmi üç bin seviyesinin ve yirmi iki bin seviyesinin altındaki kapanışlarla beraber de buradaki formasyonun çalıştırması durumunda önemli destek bölgesi ilk etapta alt destek bölge, yani talep bölgesi karşılayabilir. Burada yirmi üç bin ve yirmi iki bin seviyelerinden alıcı toplayabilirse ve kısa sürede ivmelenmesi sonucunda da ilk direnç bölgesi karşımıza yirmi sekiz bin dört yüz yetmiş bir ve akabinde üst e, buradaki formasyonun yukarıdaki bant sınırı olan otuz altı bin dolar seviyesine kadar bir yükseliş hareketi görebiliriz. Burada olumsuz senaryo yirmi iki ve yirmi üç bin altındaki aylık kapanışlar ve haftalık kapanışlar olacaktır. Ve Ethereum tarafına geçecek olursak. Evet, Ethereum tarafındaki aylık bazdaki e, görünüm aslında Bitcoin'e paralel bir şekilde ilerliyor. Zirve seviyesinden gelen yine düşüşle birlikte yükselen dip fiyatları ve yükselen tepe fiyatları şeklinde daralan bir yapıya gittiğini ve takoz görünümüne, takoz formasyonu görünümüne sahip olduğunu e, görebilmekteyiz. Tabii burada da önemli seviyelerden bir tanesi hem hareketli ortalama hem de takozun alt bandı olan bin üç yüz otuz dokuz dolar seviyesine kadar bir geri çekilme yapması ve buradaki aslında formasyonu aşağıya doğru kırması özellikle bin yüz beş desteğiyle birlikte, kaybıyla beraber buradaki geri çekilmenin devamından bahsetmemiz mümkün olabilir ki bunu da göz ardı etmemek gerekecektir. Buradan toparlanması ve tekrardan formasyonun dip seviyesinden toparlanması ve ivedilik bir şekilde yukarıdaki direnç bölgesi olan bin dokuz yüz on bölgesinin kırması ile beraber üst direnç bölgesi iki bin dört yüzlere kadar, iki bin iki yüz otuz ve iki bin dört yüzlere kadar bir yükseliş hareketi gözlemleyebiliriz ki bunu da yatırımcıların göz ardı etmemesi gerektiğini söyleyerek hemen arkasından M X tokeninin teknik görünümüne geçmek istiyorum. Evet, burada e, aylık, özellikle aylık bazda pozitif görünümün hala sürdüğünü söylemek mümkün.
Ee, burada bir çanak yükselişten sonra bir çanak formasyonuna gitmesi ve buradaki aslında, e, çanak formasyonu ile birlikte düzeltmeye gitmesiyle beraber ilk hedef bölgesi iki nokta otuz bir bölgesi olacaktır. Akabinde bir nokta seksen üç seksen sekiz bölgelerine kadar bir geri çekilme oluşabilir ki burada aslında çanak formasyonunun, e, düzeltme seviyesine kadar olan bölgeyi kapsıyor. Tabii bir seksen sekizde altındaki kapanışlara da tabii dikkat etmek gerekir ki bundan sonra artık formasyonun bozulduğundan bahsetmemiz mümkün olacaktır. Ee, burada tekrardan, e, düzeltme yaptıktan sonra bir ivme kazanması ve üç nokta yedi bölgesini aylık bazda kırması ile beraber yükselişin, buradaki yükselişin devamından bahsetmemiz mümkün olabilir. Yani yükselen trendi tekrardan devam formasyonuna götürebilir. Bunu da yatırımcıların göz ardı etmemesi gerektiğini söyleyerek yavaş yavaş bize ayrılan sürenin tekrardan sonuna yaklaştık. Sizler de MEXC Türkiye YouTube kanalını takip etmeniz ve bildirimleri açmanız bizleri son derece mutlu eder. Yarın kripto raporunda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.